Havvam kalk. Geldim kuzum kalk. Hadi. Hadi Havvam ha gayret. Kalk kalk kalk. Oh. Gel kuzum. Gel tamam. Hadi. Hadi kuzum dayan. Dayan Havvam. Dayan. Havvam.
Oğlum artık sessiz ol, tamam mı? Bak herkes uyudu. Tamam mı oğlum? Tamam mı dost? Aferin sana. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Hadi iyi geceler. Kim var orada?
Yılmaz.
Abla?
Lavaboya çıktıydım.
Ha ben de karanlıkta seçemeyince ne oluyoruz dedim.
Tansiyonum oynadı biraz. Avluya çıkıp hava alacağım.
Tamam gel hadi çıkalım.
Yok yok. Gerek yok. Ben böyle ağır ağır giderim. Sen yat.
Abla sen bu haldeyken nasıl yatayım gözünü seveyim ya.
Gerek yok. Vallahi şöyle gezeyim kendi kendime bir dolanayım. Yat. Yat sen.
Peki abla. Ama yine de bir ihtiyacın olsa seslen, ben uyumuyorum tamam mı?
Sağ ol paşam. Tamam.
Hadi Allah rahatlık versin.
Sana da. Çok şükür. Allah'ım çok şükür.
Böyle kör bıçaklar yırtıyor kalbimi teyze. İçim yanıyor. Bir şey yap, sök al bu acıyı içimden, ne olur bir şey yap.
Kuzum.
Al götür beni teyze. Uzak bir yerlere götür bırak. Cehennemin ortasına bırak beni. Vallahi yandım demem. Demem. Daha başka hiçbir acı yakmaz beni böyle.
Ben sana dedim. Ha? Ne dedim ben sana? İnanmadın bana. Gözünden göreceksin illa. Gördün ne oldu? Perişan oldun.
Yan yana yatıyorlardı teyze. Dip dibe. Onların kokusu da karışmıştır şimdi. Nasıl ya? Ben öldüm. Ölsem de insan bunu nasıl yapar? Hiç mi içi acımadı? Yüreği hiç mi yanmadı? Bu adam hiç sevmedi mi beni? Ha?
Ah. Ben bunun için mi kaderime karşı durdum? Ha? Ölümle sınandım. Bunları görmek için mi? Yokluğumun acısını başka bir kadınla sardığını görmek için mi? Sen olmadan yaşayamam diyen adam nerede? Sensiz nefes alamam diyen adam nerede? Sen benim bahar gözlümsün diyen adam nerede teyze? Karısının yanında. Ben bu yalana mı inandım? Bu yalan için mi öldüm ben? Bu kadar kolay mı ya?
Ölenle ölmek her yiğidin harcı değildir. Kalanlar bir şekilde yaşıyorlar işte. Anladın mı şimdi niye gitmeni istiyorum buradan? He? Anladın mı? Değmeyecek insanlar için canından olma diye.
Kalamam zaten. Daha bana mutluluk haram. İyi güzel hiçbir şey yok. Beni Hamiyet öldürmedi teyze. Benim canımı Yusuf aldı. Onun canı sağ olsun.
İyi tamam. Ben bir babanı arayayım o zaman, bizden haber bekliyor zaten.
Babama emanet edeceğim beni ha. Evet.
Hayır adam olmadığını biliyoruz da bir kere de sözünde dur be mübarek. Ama kabahat bende.
Gelmiyor değil mi? Gelmez tabii, para da onda. Anca başına bela olurum ben.
Yo yo öyle değil. Geveledi meveledi ama gelmek zorunda, seni almak zorunda. Hamiyet onu da harcar. Canını alır vallahi.
O da kendi paçasını kurtarmak için işte.
Allah vere de şu peşindeki adama yakalanmamış olsa ha. Kız ne yapalım biz babanı ha? Boş geç. Kendi başımıza yağan karı eritmesini biliriz biz.
Nasıl olacak o?
Sen burada bekle beni. Ben bir taksi alıp geleceğim. Seni de bir otele yerleştireceğim.
Teyze ben otelde falan kalamam.
Niye bende para var?
Teyze para falan değil, benim kimliğim yok. Ben babamın yanından kaçtım. Kimliğim de onda kaldı. Ben ne bileyim böyle olacağını. Bir Yusuf'a güvendim.
Allah cezanı versin deli Remzi.
Allah ona ceza vermez. Cezayı hep ben çekerim. Ondan doğduğum, doğacağım güne lanet olsun. Baba demek istemiyor. Ama insan mecbur kalınca yılana bile sarılıyor işte. Bilseydim böyle kimsesiz kalacağımı.
Beni ne çabuk harcadın ortağım. Ha? Ben seni bir daha yalnız bırakır mıyım kız? Ölsem bırakmam. Seni emniyetli bir yere yerleştireyim. Pılımı pırtımı toplar ben de gelirim, üzülme. Ama bak buradan çıkınca sakın arkamdan çıkmayacaksın, tamam mı? Gelmem senden bak. Söz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.